Bu videomuzda sizlere Velux pencere sistemi ve modellerimizden bahsedeceğiz. Sistem kusursuz konfor ve yalıtım sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Modüler yapısıyla ihtiyacınıza uygun ek ürünleri çatı pencerenizle birlikte kullanabilirsiniz. Eteklikle çatı üzerinde kusursuz su yalıtımı sağlarsınız. Ses ve ısı kayıplarını önlemek içinse yalıtım seti kullanmalısınız. Çatı penceresini özelliklerine göre üç ayrı model olarak pazara sunuyoruz. Perde gibi diğer aksesuarlar ısı ve ışık kontrolü sağlamanıza yardımcı olur. üç modelimizden ilki olan Optima. Kasa ve kanadı tamamen birinci sınıf emprenye İskandinav çamından olup ahşabın sıcaklığını odanızda hissetmenizi sağlar. Dış kısmında pencereyi yağmur gibi dış şartlardan koruyan ve uzun ömür sağlayan alüminyum kapaklar kullanılmıştır. Çift camlıdır. Dış kısımda dört milimetre temperli cam, ortada on altı milimetre argon gazıyla doldurulmuş boşluk ve iç kısımda dört milimetre düz camı mevcuttur. Temperli dış camı sayesinde en zorlu test şartlarında bile üstün performans göstermiştir. Pencereniz ortadan menteşelidir. Alttaki açma kolunu dışarı doğru iterek açabilirsiniz. Ortadan menteşeleri sayesinde yüz seksen derece döndürerek dış camı içeriden kolayca temizleyebilirsiniz. Kapalıyken havalandırma özelliğiyle pencereniz kapalıyken su ve toz riski olmadan evinizi havalandırabilirsiniz. Bu inovatif özelliği sayesinde evinizde olmadığınız zamanlarda bile gönül rahatlığıyla odalarınızı havalandırabilirsiniz. Soğuğa karşı koruması sayesinde kışın ısı kayıplarını minimuma indirir, ısınma için ödediğiniz faturalarınızı düşürür, konforlu bir ev ortamı sağlar. Ses yalıtımı sayesinde şehir gürültüsünü büyük oranda keser. Bir çatı penceresinden beklediğiniz tüm temel özellikleri sunan Optima ile evinizi gün ışığı ve doğal havayla buluşturabilirsiniz. Temperli dış camı, kapalıyken havalandırma, kolay temizlik için yüz seksen derece dönebilmesi özellikleriyle çatınızda ahşabın sıcaklığıyla fark yaratır. Optima çatı penceresinin özelliklerine ek olarak standart penceremizde pencerenizin açma kolu üsttedir. Kolu kendinize doğru çekerek kolayca açıp kapatabilirsiniz. Pencerenizi açmak için duvar dibine kadar gitmeniz gerekmediğinden bu alanı verimli şekilde kullanabilirsiniz. Kapalıyken havalandırma özelliği bu modelde daha geniştir. Pencereyi çepeçevre saran E P S köpük, kışın ısı kayıplarını minimuma indiren, ısınma için ödediğiniz faturalarınızı düşüren ek bir korumadır. Ülkemizde sıcak geçen bahar ve yaz aylarında güneş kontrolü sağlayan cam sayesinde evinizin aşırı ısınmasını önler.
Güvenilir, fonksiyonel ve en küçük ayrıntısına kadar Velux kalitesini barındıran standart modelle çatı altındaki mekanlarınıza değer katarsınız. Üstten ergonomik açılım, ısı kesen cam ve termoteknoloji bu ürünü farklı kılan özelliklerden sadece birkaçıdır. Standart çatı penceresinin özelliklerine ek olarak konfort penceremizde emprengeli İskandinav çamı üzerine yenilikçi beyaz boyayla tavanınızla uyumlu, beyaz renkle aydınlık ve ferah görünüm sağlar. Temperli dış camı ve lamine iç camı sayesinde hem kırılmalara karşı güvenlik sağlar hem de herhangi bir kırılma anında camın düşmesini önleyerek olası yaralanmaların önüne geçer. Bu sayede özellikle yüksekte konumlandırılmış pencerelerinizin altında güvenle zaman geçirebilirsiniz. Ülkemizde sıcak geçen bahar ve yaz aylarında güneş kontrolü sağlayan özel solar camı sayesinde evinizi serin tutmanızı sağlar. Buna ek olarak güneşin soldurucu etkisine karşı U V koruması sayesinde eşyalarınızın etkilenmesini önler. Lamine camı sayesinde şehir gürültüsünü azami keserek evinizde huzurlu bir ortam sağlar. Estetiği, iç mekan konforunu ve güvenliği ön plana çıkaran Comfort modelde ihtiyaçlarınıza tam anlamıyla cevap verecek bir pencereye sahip olursunuz. Beyaz renk ve özellikli camıyla hem modern bir görünüm hem de konforlu bir ortam yaratabilirsiniz. Bir çatı penceresinden beklediğiniz tüm temel özellikleri sunan Optima ile evinizi gün ışığı ve doğal havayla buluşturabilirsiniz. Ek birkaç önemli özelliğe sahip olan güvenilir, fonksiyonel ve en küçük ayrıntısına kadar Velux kalitesini barındıran standart modelle mekanlarınıza değer katabilirsiniz. Estetiği, iç mekan konforunu ve güvenliği ön plana çıkaran Comfort modelle ihtiyaçlarınıza tam anlamıyla cevap verecek bir pencereye sahip olabilirsiniz. Tüm Velux ürünleriyle birlikte konforlu, aydınlık ve havadar çatı mekanları oluşturmanın yanında seksen yıllık tecrübemizi size aktarmaktan mutlu olacağız. Türkiye'de kendi markasıyla temsil edilen tek çatı penceresi olmamız sayesinde satış öncesinden satış sonrasına kadar garantili hizmeti sizlere güvenle sunuyoruz.